Oha. O ne lan? Hile. Oğlum speed var adamda. Speed var. Bu ne lan? Hilesi çıkmış. Lan bu ne? Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum hilesi var adamın. Adamın hilesi var. Hile var. Allahu Ekber. Ne oluyor? <laughs> Lan. Lan. Ölsene. Ölümsüzlüğü mü buldun lan? Oğlum. Bu ne lan? Lan. Git. Seni aşağılık hile. Oğlum git. <laughs> Oğlum buna bile mi hile bulaştırdınız? Herkese yine selamlar dostlar. Yepyeni bir CSGO mobile oyunuyla daha karşınızdayız. Versiyon 2.3 güncellemesini aldı. Tabi arka planda sesleri duyuyorsunuz muhtemelen. Hemen oyuna geçiyorum. İndirme linki açıklamalarda. Açıklamalara gittiğinizde güncel sürümü, hangi yenilikler gelmiş, hangi özellikleri var, hangi versiyonda çalışıyor ve tabii ki arkadaşlar oyunun boyutu gibi detayları indirme linkine gittiğinizde zaten orada paylaşıyorum sizlerle. Bu arada bunun, oha ulan AWP'si çok güzeldi. Bir ekran görüntüsü çakayım dedim, oradan da çakamadım ya. Ulan adamın AWP'si gerçekten çok güzeldi. Bu arada abi bizim takım herhalde şu an tırt. Yani karşı takım çok güçlü gibi geldi bana. Molotof al, bunu al, flashbang al, tamam o aldık, bunu aldık. Tamam şimdi şöyle yapalım. Şuna geçelim. Evet tamam güzel. Bu arada sunucu gecikmesi hala var gerçekten arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama. Lan kaç. Kaçamıyorum kendi. Kendi tuzağıma kendim düştüm. At. Değiş. What, son anda. <laughs> Headshot attım, bunu nasıl başardım lan? Oğlum headshot atmayı nasıl başardım ben? Bir dakika, yeleğim kırılmış mı? Kırılmamış. Güzel. Molotov, flash bilmem ne ıvır zıvır, tamam. Tamam, gerisini almaya gerek yok. Famas'la oynayalım. Devam. Evet devam ki. Güzel. We can do this. What? Oha. O ne lan? Hile. Oğlum speed var adamda. Speed var. Bu ne lan? Hilesi çıkmış. Lan bu ne? Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum hilesi var adamın. Adamın hilesi var. Hile var. Allahu Ekber. Ne oluyor? <laughs> Lan! Lan! Ölsene! Ölümsüzlüğü mü buldun lan? Oğlum! Bu ne lan? Lan! Git! Seni aşağılık hile! Oğlum git! <laughs> Oğlum buna bile mi hile bulaştırdınız? Yani şu oyuna bile hile mi bulaştırdınız? Ulan şaka gibi ya. Lan daha bu demo yani test gibi bir şey, gerçek bir oyun değil. Yani gerçek bir oyun değil derken hani böyle yayınlanmış, globale çıkmış, insanlar bunun üzerinden para kazanıyor, şey basıyor, bilmem neyi basıyor. Değil ki bu. Öyle bir şey değil. Ne oldu lan? Hilesi çıkmış. Bu arada kapatıp yeniden açıyorum arkadaşlar. El değiştirirken, bölüm geçerken falan şöyle bir sorun oluyor. O ekranda takılıp kalıyor, değişmiyor bir daha. O yüzden kapatıp açmak zorunda kalıyorum. Her neyse arkadaşlar, hilesi çıkmış. Ben böyle bir şey görmedim lan daha. Bu oyun şey değil ki yani globale yayınlanmış, tam sürümü çıkmış bilmem ne bir oyun değil. İlk defa ben böyle şeyde hani <clears throat> deneme için yapılmış bir oyunda hile görüyorum ya, şaşırdım. Ulan artık arkadaşlar her oyunun hilesi maalesef var. Ben hangi haritaya girdim bu arada? Rastgele bir harita işaretledim arkadaşlar ama bir bakalım ne haritası gelecek. Bir deneyelim. Evet. Şuraya geçelim. Çinli'nin olduğu tarafa geçtim ki sunucusu iyiyse onun. Tamam. Şu anda ben neyi izliyorum abi? Boş ekranı izliyorum. Niye böyle oldu? İşte bazen böyle bu sorunlar olabiliyor arkadaşlar maalesef. Boş ekranı izletiyor bize. Oyun içi sesi açayım. Ses kontrol, ses deneme. Beni duyan var mı? Beni duyan var mı? Oyun içi ses de gelmiş ya buna arkadaşlar en azından. Önce helmet alalım. Ondan sonra silah alalım arkadaşlar. O AK-47 alırım. Yok demem abi. Şunu şu şu şunu. Tamam. Smoke. Smoke da alayım. Hepsini abandım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hepsini. Oha, AK-47 çok güzel değil mi? Mükemmel. Vallahi buradan bol bol ben ekran görüntüsü alıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bak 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 bak. Bıçağa bak, bıçağa bak. Bir dakika. Bıçak animasyonunu da alalım. Şöyle bir uf, buradan da bir ekran görüntüsü çaktım ama bir dakika. Adam var sanki. Neredesiniz lan? Bomba kimde? Bomba bende değil. Bomba düştü mü? Aha. Bizim adamda bomba. Hala duruyor. Hala hayattayken şansı var.
Ayak sesini kestim. De ben bu haritayı bilmiyorum. Nereden gireceğim ben bu tarafa? Bomba kuruluyor da. Oğlum ben nasıl gireceğim? A bölgesi diyor. Ha buradan. Aha bombayı çözüyor lan. Oğlum buraya... Ben haritayı bilmiyorum ki. Yani kazandı. Çözmesine engel olamadım. Haritayı bilmiyorum. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Haritayı bilmiyoruz tabii ki. Ne haber lan enayi? No, nerede lan bunlar? Aferin lan. Flash bende var. Flash attım ama. Bomba bizim hangi enayide lan? Gidin kurun şu bombayı. Oğlum ben adam göremiyorum. Aha. Aha burada lan. Bir dakika. Vurdum. Güzel. Nice. Terrorist win. Terrorist win. Güzel. Şimdi buradan hemen helmet'ımız full zaten. Molotov bomba, smoke bilmem zıvır zıvır hepsini yüklenelim baba. Güzel. Tamam süper. Abi ama oyun var ya bak, oyun efsane, ona bir şey demiyorum. Oyun gerçekten 10 numara bir oyun. Tabi bunda biraz daha alıştırmak. Aha. Vallahi lan kaç. Nereye attı lan onu? Benim adamı kör ettim bu arada, biliyorum. Aha. Allah. Öldü. Güzel güzel güzel. Bakayım bombayı düşüren oldu mu?
Yani elim hiç alışkın değil. Allah, bir dakika, bizdensin. Tamam tamam kardeş, kusura bakma, özür dilerim. Şuradan bir ekran görüntüsü çakacağım. Tamam, bizim adam kuruyor. Terrorist win, atalım adamı. Evet, tekrar satın al. Helmet'imiz var. Flash bilmem ne zıvır zıvır smoke. Güzel AK-47. AWP'yi alamam arkadaşlar. Şu anda tuş dizilimim scope açıp sıkmaya el verişli değil ama size başka pompalayı alayım mesela. Başka bir silah deneyelim bugün. Yani bu sefer. Bugün nereden çıktı? Burada olabilir mi? Olabilir. Tabii ki. O yedim bir tane. Oo, kötü vurdular lan bu sefer. Headshot yedim vallahi. Vallahi headshot yedim arkadaşlar. Tabii pompalı ile o mesafeye sıkılmaz. Evet, bu sefer sanki adamlar kazanacakmış gibime geliyor. Bu sefer onlar kazanacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abi çok güzel ya. Grafik olarak yani oyun açtı kendini. Güncelleme geldikçe her şeyi güzelleştiriyorlar, değiştiriyorlar. Yani bence 10 numara bir şey olmaya başladı bu oyun. Ama hilesi sıkıntı yani. Ulan şimdiden hile varsa bu oyunda oho. Demek ki Counter Strike Go deyince akla ilk gelen şey hile abi. Hile. Evet. <laughs> Onu da öldürdüler. Şimdi silahlarda ne var abi? AWP'yi alamam. Galil'i alalım bakalım. Bir dakika, helmet tamam, o olur. Grenade, flash, molotov bilmem ne ıvır zıvır. Güzel, bir bakalım. Oo, fena değil. Oo, must fight. Bakayım bu nasıl bir silahmış. Yani. De ben buralardan nereden gideceğim işte sorunu bilmiyorum. Buradan mı gideceğim? Haritayı tanımadığım için.
Wow, öldüm. <laughs> İşte buna biraz da arkadaşlar işin açıkçası el becerisi gerektiriyor ya. Bence öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir dakika. Şuradan helmet'ı tekrar kask ve yeleğimizi alalım. Silah olarak en iyisi AK burada arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel. Bir bakalım. Kendi gözümü kör ettim ya. Oo, AWP. AWP. Tabii ki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. En azından sizlere yeni versiyonu, yeni sürümü göstermek istedim elimden geldiğince. İndirme linki açıklamalarda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.